Evet. Şimdi kahvemizi aldık. Yarım karamımızı aldık. Yeni karakterimizi çekeceğiz inşallah. Yeni setlerimizi göstereceğiz. Ondan önce şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani şuna tıkladığımda şurada bir şey gözüküyor. Yani çok fazla şey yapmayın, tamam mı? Ben de hani kontak falan. Lan. Millet oynuyor lan, Hellion canlı yayında oynuyor lan, hadi lan. Millet canlı yayında oynuyor, ben daha videosunu çekemedim. Nasıl hocam, 18.00 dendi bize. Ha, Hellion oynuyor abi, ben niye giremedim ya? Oğlum Hellion oynuyor ya. Haksızlık ya. Aa girdim girdim, sonunda girebildim. Arkadaşlar 2 saattir Kur'an çarpsın ki girmeye çalışıyorum bak. Herkes girmiş, yayından izliyorum. Hellion TV, Hellion TV, Alnos TV, Sadece Enes, Beyaz Kurt. Sesleri bir kısabilir miyiz hocam ya? Çok fazla ses ya. Sonunda girebildim. 16 dakikadır toplamda oyuna girmeye uğraşıyorum. Beni iki kere alıştırma yaptırttı zorla. Defalarca çığlık çığlığa kaldım. Defalarca sinir krizleri geçirdim. Millet tanıtırken ben kaldım diye. Ama Allah'a şükürler olsun. Girebildik. İlk önce lobimiz karşılıyor bizi girdiğimizde böyle. Lobimiz bir tık değişmiş ve bence çok hoş olmuş. Oyna var. O oynaya tıkladığımızda burada. Uy, bir şey diyeyim mi? Harbi yakışıklı olmamış mı oyun ya? Bu arada oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Ayrıca de Konya savaşçıları yorumlara yazıyor. Görüyorum. Konyalı savaşçı 35 falan. Konyalılar yazmasın yoruma. Ben Trabzonsporluyum. Evet, lobimiz böyle. Kariyer kısmımız bu şekilde olmuş. Hepsini size teker teker göstereceğim. Ajanlarımız bu şekilde. Burada bir tane giga chat'imiz var. Nerede o giga chat? Aha da burada. İlk önce size karakteri göstereyim. En önemlisi çünkü o. Sonra skinleri göstereceğim. Nasıl göstereyim size? Bir dakika, özel oyun açacağım. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum yorumlara. <laughs> Ananı sikim, nasıl bir cümle oldu lan. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yeni set, yeni koleksiyon, yeni ananı. Ya ben maymun muyum arkadaşlar ya? Bunu bana bir söyleyin. Niye arıyor beni ya yine? Alo. Alo efendim dostum.
Faruk abi. Faruk abi.
Efendim dostum.
Saat geldi saat.
Ne saati? Oy, animasyonuna bak karakterin.
Let's go.
Sana ne oluyor ya? Senin erken erişimin var ya. Bir arada bir şey diyeceğim. Beni arama ya. Harbiden. Hani şu an şu yani yeni set en azından size açılana kadar yeni set falan beni arama mümkünse, tamam mı?
Tamam da sen niye böyle hareketler yapıyorsun anlamadım ya böyle.
Bak bak, dinle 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 dinle. Şimdi ben karakteri deneyeceğim de kapatır mısın dostum?
Tamamdır abi, seviliyorsun. Videoya selamlar. Görüşürüz, bye bye.
Hadi görüşürüz. Tamam, zamana da duraklat. Tamam. Şimdi evet, bakıyoruz. Ellerimiz bir kere güzel, tamam mı? 50 karakterin elleri klasik Brimstone elleri gibi. Hayvani. Solda da bu arada yeni setin şeyi var. Yeni setin hani taşaklı ay topçukları vardı ya hani. Ondan var. Animasyonu çok iyi bu arada. Şuraya doğru atıyorum. Ne işe yarıyor şimdi bu? Dalganın duvar içinden geçerek düz bir şekilde ilerlemesi için ateş et. Dalgayı durdurmak için tekrar kullan. Dalganın isabet ettiği oyuncular yavaşlar. Anladım bu. Hem smoke görevi görüyor bir tık hem de dalganın değdiği oyuncular yavaşlıyor. Örnek veriyorum. Bak durdurdum. C'ye bastım, durdurdum. Gördünüz mü? Smoke görevi görüyor bir yandan. Bir yandan da dalgaya değen oyuncular yavaşlıyor. Q'ya bakalım. Okuyalım ilk önce. Dalga kıranmış. Kalkan görevi gören bir su küresi kuşan. Fırlatmak için ateş et.
Bu da smoke görevi görüyor bir tık. Aynen, zaten bu direkt smoke ya. Kalkan diyor ama bir dakika. Oha! Mermi geçirmiyor. Çok basit bir taktik vereyim şimdi size. Yeni harbor taktiği %100 onaylanmış. Mesela buraya geleceksiniz, kuracaksınız. Şuradan adam gelebilir, şuradan adam gelebilir. Şunu atıyorsun abi. Buraya direkt bombayı kuruyorsun. Bu mermi geçirmiyor hiçbir şekilde ve seni koruyor karşı kişilerden. Bir su duvarı kuşan. Suyu zemin boyunca hareket ettirmek için ateş et. Suyu haritanın içinde yavaşlatıyor yine. Gene smoke görevi var. Bayağı gidiyor ama bu. Bu bayağı iyiymiş bu arada. Bu skill'leri böyle daha çok oyuncuları korumaya, kalkan atmaya dayalı. Sanırım şu konuya vardım. Support bir karakter olabilir. Ultimize bakıyoruz. Sonra skill'lere geçelim arkadaşlar. Ultimizin animasyonu bu şekilde. Ne işe yarıyormuş? Yadigarının gerçek gücünü kuşan. Yerde bir geyser oluşturmak için ateş et. Alanın içindeki düşmanlar ard arda gerçekleşen geyser patlamalarının hedefi olur. Patlamalar isabet ettikleri oyuncuları şok eder. Bu şekilde arkadaşlar bu da. Kahvemden kalmış mı bakayım, 25 dakika geçti ama bakayım bir tadına. Amına koyayım, buz gibi ya. Karakter hakkında bu arada ben çok şey bilmiyorum. Açıkçası izlemedim. İlk defa gördüm şu an. Beraber görüyoruz daha doğrusu. Skill'lerini falan da izlemedim sızdırılınca. Yanlış bildiğim bir şey varsa kusura bakmayın. Yarın tam oynanış videosu gelecek. O yüzden like tuşuna da basın da böyle bir 3000 like falan olsun. Hocam Bismillahirrahmanirrahim diyerekten savaş biletimize geldik. Şöyle bir Marshall karşılıyor bizi. Yani klasik savaş bileti skinlerine benzemiş. Topçuk var, taşaklar. <laughs> Güzel bir Phoenix kartımız var böyle. Bence güzel olmuş. Klasik. Klasik yine savaş bileti skinleri gibi duran yeni sezonun temasına uygun bir silah olmuş. Bunları geçiyorum arkadaşlar şöyle. Bir yudum kahvemden almam lazım. Ya bu buraya üzülüyorum ya. Tam bir oyun canavarı, dır dır.
Biliyorum hoparlördeyim ha.
Sen neredesin, uyuyor musun?
Uyumuyorum.
Yani sen oyun canavarısın ya şimdi.
<laughs>
Benim de hani erken erişimim var ya, sana yeni savaş biletinin skinleri falan gösterecektim. Mutlu olursun diye.
Aha vallahi de.
Gerçekten ya, mutlu olursun diye.
Göstersene bak.
Böyle bir Guardian skinimiz var arkadaşlar. Gayet hoş olmuş bence. Aa bunlar, bu ne? Cevheri, Bulldog kötü yani, ben beğenmedim bunu ya. Burak sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Kanka yorum yapabilir miyim izninle?
Tabi.
Bence kötü olmuş ya.
Bence de kötü olmuş. Ben bıçağı merak ediyorum ya. Oo bu güzel bu arada.
Daha bakmadın mı?
Bu güzel kanka. Çok güzel bir tatlı spreyimiz var. On Radiant. Klasik bir shorty. Geçiyorum bunları hızlıca. Aa SDA'yı koymuşlar lan.
Aa ne kadar tatlı ya.
SDA değil mi lan bu? Anladın mı?
Ya yok artık Seda'yı koy.
SDA değil. Oha bu da çok güzel lan. Çok hoş şeyler yapmışlar yine bu sezon.
Evet ama
Bu izlemeye doyum olmuyor spreyi, kötü.
kötü bu.
İğrenç bir vandal diyorum ben buna, başka bir şey demem.
Güzel bu arada.
Ben beğenmedim hocam. Oy bak bu güzel. Bak bu skin güzel ama iridium kesi skinleri güzel olmuş baya bence.
Evet evet güzel evet.
Bunlar baya hoş olmuş. Burumuz var.
Ama en kötü silahlar yapmışlar bunu kanka.
Ha öyle mi olmuş? Doğru lan.
Evet kanka ya sorun mu?
Bunu AK yapsalar daha iyiydi bu arada harbiden. Burada eldiven var bir tane, keşif eldiveni.
Hmm.
Yeni karakterimizden şey Buğra bu.
Türkiye'li mi?
Türkiye'li değil, Hindistanlı dostum. Çok da bir fark yok ama. Dondurmam kaymak uğrumuz. Böyle bir spreyimiz. Böyle bir spektrimiz yine boktan olmuş. Böyle bir Şahin uçtu spreyi. Böyle bir gül var. Bunu damlaya veririm alırsam.
Gül mü?
Lotus çiçeği diyelim biz ona, tamam mı? Böyle bir Omen şeyimiz var. Omen fanboylar için. Odin bence gayet kötü olmuş. Klasik savaş bileti skinleri ve kullanılmayacak skinler diye düşünüyorum. Böyle bir yarramsı bir şey var. Geçiyorum. Böyle bir keşif bileklik kartı var. Sonraki tur görüşürüz spreyi. Oo, AFK JK.
Aa bu çok iyiymiş lan.
AFK JK. AFK taklidi yaptım.
C
Sonra bu spreyi atıp adamları öldürdüm içeri.
Oha! Ne demek biliyor musun CK?
Ne demek?
Just kidding. Yani şakaydı. AFK değilim. Anladın?
Ama güzel yapmışlar kanka. Valorant bu işi becermiş harbiden. O operatör de güzel. Ben bu skin'i sevdim ya. Bu seti sevdim. Bu set için alınır bu savaş bileti. Bunu da geçiyorum. Aa, Fortnite Lama. Bunun içinden şeyler çıkıyordu Fortnite'da.
Oha aynısı resmen ya.
Mavi X'le. Böyle bir şeyimiz var. Iridium kesiği uğru. Böyle bir chamber şeyimiz var. Artımız. Ya bu ne abi? Ama bu kadar. O kadar hevesle bekledim.
Kanka. Kanka güzel bu arada ya.
Oğlum çok kötü ya. Güzel değil ya. Hayır.
Oğlum bıçaklarda buna benzeyen bir bıçak var.
Ya 10 üzerinden 5 bu arada. Buna benzeyen iki tane bıçak var. İkisi de bende var. Bir önceki savaş biletinde mi ne? Gene bu bıçaktan vardı şekil olarak aynı. Sadece skin'i değişik.
Valla. O zaman kaç veriyorsun?
Aynen ya. Güzel değil bence. Daha güzel bir şey yapabilirlerdi.
10 üzerinden kaç veriyorsun onu söyle.
10 üzerinden şuna da bakalım. Bir de bunlar var. Toplamda 10 üzerinden hepsine... Oo. Bak Air Jordan şey yapıyor.
Heh.
Neyse. Ben sete savaş biletinin hepsine 10 üzerinden 5 veriyorum.
İyi tamam diye.
İlk defa bu kadar düşük verdim.
Nasıl lan?
O da uğurlar uğruna. Bir dakika, kelime oyununu anladın değil mi?
Oğlum hayda da iridium yeter kanka.
Uğurlar var burada, uğurlar var ya. Bunların uğruna.
Kanka tamam anladım onu ben ya.
Tamam, sıkıntı yok dostum benim. Sen kaç veriyorsun Buğra Çağlar?
Hocam ben Baki'nin Iridium'un hatırına buna bir 7 veririm onun üzerinden ya.
Ya abartma ya. Çok daha iyi savaş biletleri vardı.
Vallahi.
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın.
Ama
Bu arada kanala da abone olmayı, like da atmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. 10 üzerinden toplam savaş biletine kaç veriyorsunuz? Ya yeni sezonumuzdan benlik bu kadar arkadaşlar. Sizleri gerçekten birazcık seviyorum. Gösterebileceğim her şeyi gösterdim. Yorumlarda da benden erken erişimle ilgili videolar istiyorsanız yazabilirsiniz. Yarın veya ötesi gün cumartesi veya cuma günü arkadaşlar. Yeni karakterin videosu kesin gelecek, oynanış videosu. O zaman görüşmek üzere. Bay bayın.